Çok kıymetli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Değerli dostlar, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli izleyenler, Azerbaycan'a inanılmaz destek verdi. Türkiye topyekün harekete geçiyor. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünya bilsin ve duysun ki Azerbaycan'ın her daim yanında olacağız ifadesini haykırdı. Kıymetli takipçilerimiz, kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi tarihin her devrinde Azerbaycan'ın yanında olan Türkiye bir kez daha kardeşliğini ispat etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'ın Milli Meclisi'nde konuşma yaptı. Erdoğan yaptığı konuşmasında Azerbaycan'a karşı bütün desteğimiz her zaman olduğu gibi yine olmaya devam edecektir. Kafkasya'daki barış, huzurdan yalnızca Azerbaycan değil, bütün devletler faydalanacaktır ifadesini kullandı. Değerli izleyenler, Recep Tayyip Erdoğan ayrıca İlham Aliyev'e teşekkür ederek Türkiye Cumhuriyeti'nin her zaman Azerbaycan'ın yanında olduğunu, silah sanayisinde, ekonomik kalkınmada, Karabağ'ın imarında, her türlü alanda Türkiye daima Azerbaycan'la beraber olacaktır ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, ikinci Dağlık Karabağ Savaşı'nda bütün dünya bir kez daha gördü ki Türkiye ve Azerbaycan'ın önünde hiçbir millet, hiçbir devlet, hiçbir güç duramayacaktır. O yüzden Ermenistan'ı piyon gibi kullanan batılı güçler bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'da yaptığı konuşmasından sonra resmen deliye döndüler. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla iki devlet tek millet şuurunu bizlerden almasın. Değerli dostlar, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.